İletişimin önemi, nitelikli iletişim ve etkileşim, aile bireylerinin psikolojik sağlamlıklarını arttırır ve sosyal duygusal becerilerini geliştirir. Aile bireylerinin beklentileri, değerli olduğunu hissetmek. Etkili bir aile içi iletişim, aile bireylerinin kendi değerlerinin farkına varmalarını sağlayacaktır. Aile bireyleri iletişim halindeyken birbirlerini önemsemeli, göz teması kurmalı, başka bir işle uğraşmamalıdır. Etkin bir dinleme sağlanması önemlidir. Güvenli bir aile ortamı. Aile bireyleri aile içerisinde güvende olduklarını ve herhangi bir tehlikeye karşı ailesinin desteğini alacağını bilmelidir. Tehlikelere ve olumsuzluklara karşı aile birlikteliği somut şekilde gösterilmelidir. Dayanışma duygusu. Aile bireyleri yaşadıkları her olay ya da durumda aile bireylerinden destek alacağını bilmeli ve çözüm için ailesinden yardım talep etmekten çekinmemelidir. Mutlu aile ortamı. Aile ortamında bireylerin eğlenmesi ve mutlu olması çok önemlidir. Aile içerisinde mutlu olan bireyler psikolojik olarak sağlam olurlar ve kendilerini gerçekleştirme fırsatı bulurlar. Aile toplantıları ile kural ve sınırların belirlenmesi. Aile içi sağlıklı iletişim için sınır ve kurallar aile bireyleri ile birlikte belirlenmelidir. Bunun için düzenli aile toplantıları yapılması ve ortak kararlar alınması önemlidir. Teknolojiye ara verip birbirinize zaman ayırın. Bunun için bir kutuyu sevgi kutusuna dönüştürebilirsiniz. Aile bireyleri belirledikleri zaman boyunca teknolojik aletlerini bu kutuya bırakıp birbirleri ile nitelikli zaman geçirmeye özen gösterebilir.